Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomda My Play Home Plus şey yapacağım. Zeynep'in arkadaşları onun evine gelmiş olacak arkadaşlar. Ama Ali'nin gelmeyecek. Ali onu kıskanacak ama olsun. Bugün Zeynep'in arkadaşları gelecek. Onunla birlikte evcilik falan oynayacaklar. Ali de kıskanacak. Bakalım Ali ne yapacak? Zeynep Ali'nin bu kıskanacağını çok sevecek mi? Annesine şikayet mi edecek bilmiyorum. Yani My Play Home Plus'ta bir RP çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız o RP'mize geçelim. Piş. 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 Ay. Sabah olmuş ya of. Ali benden önce kalkardı. Kalkmamış o bugün. Dur yatağımı yapayım. Of, onu uyandırmak istedim. Bu sefer ilk önce ondan ben kalktım. Ben özenle yatağımı yaptım. Üstümü de giyindim. Şimdi aşağı gidiyorum. Kendisi uyanırsa uyansın. Günaydın baba. Günaydın kızım. Gel gel gel. Annen nerede? Ha, annem mi? Annen hala yatıyor ya. Çok başı ağrıyormuş. Allah Allah. Dün bir şey yoktu. Vallahi ben de onu söyledim ama hayatım sen git falan, ben burada yatarım sonra gelirim dedi. Pekala. Baba ne izliyorsun? Ben de izleyebilir miyim? Kızım bu senin için güzel bir film değil. Ama istersen senin için yani sana tabletini vereyim. İzle onu. Nerede? Bilmiyorum baba. Burada ya. Cimcime al bakayım. Teşekkür ederim baba. Şimdi Kalpli Kelebekler çizgi filmini izleyeceğim tabletimden. Tamam canım kızım. Şş, köpek ağlama. Kalpli Kelebekler çizgi filmini izleyeceğim. Hop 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 deme. Hem kedi de miyavlamıyor. Neyse. Ay. Hı, kalktım. Üstümü de giyindim. Yatağı da yaptım. Şimdi aşağı gideyim. Bakayım çocuklar uyandı mı? Dur bakayım. Zeynep kalkmış ama Ali Efendi'nin hala kalkacağı yok. Ay Ali, Ali. Hadi oğlum uyanır mısın? Sabah oldu. Ay benim de bugün biraz başım ağrıyor. Ne olduysa bana ağrıyor. Neyse. Ali hadi oğlum kalksana. Ay anne ne ağrıyor ne? Tatil işte, rahat rahat uyuyalım. Of tamam oğlum tamam oyna. Yani uyu pardon. Tamam oğlum tamam uyu. Hı. Böyle uyursun ancak. Kahvaltıyı da yemezsin. Zeynep senden önce kalktı, haberin yok. Ya kalksın bana ne ya, ben ona sorarım. Zaten beni uyandırmamak neymiş sorarım. Hayır kavga etmiyorsunuz. Neyse kardeşin duysun. Ses çıkarma. Ay.
Günaydın. Günaydın anne, gel otur. Ay yok yok canım. Ben hemen kahvaltıyı hazırlayacağım. Bir iş toplantım var, ona gideceğim kızlarla. Peki anneciğim. Hayatım başını aramıyor. Başını ağrımıyor mu? <laughs> Ağrımıyor muydu seni? Hı? Başını ağrımıyor muydu? Ya hayatım. Yani ağrıyordu da birazcık daha ağrıyor ama biraz daha iyi. Neyse. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce konuşamadım, çok özür dilerim. Ağrıyor muydu diyecektim. Özür dilerim, devam edelim. Ben kahvaltı hazırlayayım. Aslında başım da ağrıyor. Ailemin üzülmesini istemiyorum. O yüzden onlara yalan söyledim. Of, neyse. Şimdi. Aa, hayatım benim için sofrayı çoktan kurmuş. Ama bunları dökmeyi unutmuş. Neyse. Herhalde bana yardım etti. Şimdi bu dolaptan sütü de alalım. Süt koyalım. Ama koyduktan sonra koyalım canım yani. <sighs> Bakalım kendime bol bol koyayım. <laughs> En çok yemeği ben okuyorum. Çünkü ben bunları kendi ellerimle yapıyorum. Tabii mısır gevreğini döküyorum. Neyse, süt. Tabii ki de süt olacak. Sütsüz mısır gevreği mi olur canım? Neyse, çocukların yanına da bir süt koysam harika olur. Aslında bizim içeri gitmemize gerek yok. Çocuklar süt içsin, o bana yeter. Ah. Tamam, bu Ali'nin sütü. Tamam, koyayım hemen şöyle Ali'nin sütünü de. Şimdi Zeynep'in sütünü koyacağım. Bir dakika. He, tamam. Neyse, çağırayım çocukları. Hadi gel Zeynep'ciğim. Ali oğlum hadi uyan, kahvaltı hazır. Of anne tamam geliyorum ya. Ne bır bır yaptınız? Oğlum ne bır bır yaptılar ya. Tamam kalkacağım. Ay. Ben şimdi o Zeynep'e sorarım. Onun kahvaltısını yiyeyim de aç kalsın. Beni uyandırmamak neymiş ya? Neyse. Neyse. Kardeşim sen de uyanırsan. Oğlum sakın kardeşini uyandırma. O sizden sonra kahvaltını yapacak. Bugün çok uykulu. Tamam anne ya, bir şey mi yapıyorum? Neyse. Zeynep! Seninle bir daha asla Roblox'ta Brookhaven oynamayacağım. Of! Bana ne ya, bana ne, oynamazsan oyna. Kaldırmadım işte. Canım istedi, kaldırmadım. Hem ben senden önce kalkmayı hep hayalimdi yani. Çok istiyordum. Ama benim hayalim değildi. Sen benden önce hep kalkıyorsun. Ama ben seni uyandırıyorum. Of anne, ben bununla uğraşamayacağım. Yemekte kahvaltı. Hayır oğlum. Herkes kendi kahvaltısını yiyecek. Tamam mı? Hadi sen de geç, aç kalma. Of tamam anne tamam ya.
Yeter ya, bıktım. Oo, annem harika. Güzel yemekler hazırlamış. En sevdiğim yemeği hazırlamış. Oo, senin sütün çok kötü görünüyor. Of, sütler aynı ya. Bu çocuk da. Çocuklar kavga etmeyin yine. Kavga mı ediyorsunuz? Hayır yani kavga falan etmiyoruz. Yani kavga ederseniz bir daha size tablet yok. Neyse. Hadi yemeğinizi yiyin, işe gideceğim ben daha. Hadi hadi hadi. Allah'ım Allah'ım. Hayatım ellerine sağlık, doydum. Afiyet olsun. Lezzetli olmuş. Neyse ben gidiyorum işe. Hadi kaçtım, bye. Babam da bir komik adam. Yani. Ay ben sana niye aynı fikirdeyim ya? Hayır efendim, komik falan değil. Bence komik bir adam ama sizin fikirlerinize saygı duyuyorum. Hadi, duyuyorum. Hadi şimdi yemeğinizi yiyin. Of tamam anneciğim. Yiyorum. Ay babamın tabağını almışım. İyiyim şöyle. Bak ben senden önce bitiriyorum. Ya hayır ya. Ya ama anne ya. Oğlum bizim evde bağırmak yasak demedim mi ben sana? Ya bu kaç kere bağırıyor. Tamam. Ona kızım bir daha sakın bağırmıyorsun. Tamam, bağırmak yasak. Neden yasak peki anne? Bunun sebebini zaten size söyledim. Boğazınız hem komşulara yüksek ses geliyor ve bizden şikayet oluyorlar. Bu evden çıkmak zorunda kalıyoruz. Ve ayrıca boğazınız kısılır diye. Bunun sebebini kuralları söylerken ben size söylemiştim zaten. Hep bütün cezaların sebeplerini ben size söylemiştim çocuklar. Sizin iyiliğiniz için böyle ufak cezalar koyabiliriz. Neyse hadi oğlum sen de yemeğini ye. Bak sütümü de senden önce içeceğim ben. Oo, içtim. Ben gidiyorum. Ya of ya anne ya. Oğlum bağırmak yasak demedim mi? Ceza alırsın demedim mi? Tamam anne. Tabletin bir hafta sende kalacak cezası değil mi? Evet oğlum, iyi bildin. Bir hafta değil 50 gün yaparım görürsün. Oh 50 gün daha iyi. Ne daha iyisi be. Bu çocuk da bir değişik. Hadi oğlum. <laughs> Yemeğini ye, yediysen çık odana. Yedim anne, çıkıyorum odama. Yeter yahu. Bu çocuklarla uğraş, ufaklıkla uğraş. Yeter, bıktım ayol. Neyse. Kahvaltımı da yapayım. Sofrayı da vallahi toplamıyorum efendim. Toplarım sonra. Ben de kadınım ya. Ben de kadınım. Of hadi oğlum hadi gel seni emzireceğim. Şşt, tamam emzirdim hadi. Uyu hadi. Bugün de biberondan süt içme. Anne şeyinden iç oğlum.
Oo, ben senden önce geldim. Yeter ya yeter. Bir daha seninle asla Robux'larımı paylaşmayacağım. Kod da vermeyeceğim. Asıl benim Robux'larım senden fazla. Ve sana Robux vermeyeceğim. Senin Robux'un 104'ten 8'e düştü. Ay, 104'ten 52'ye düştü, tamam mı? Benim Robux'um 1000'di. Hala şu anda 1089 oldu canım benim. Hı, kudur. 1089 binden büyük lan. <laughs> Neyse, benim Robux'um 1000 ama 1000. Hala da 1000. Bugün kendime yeni saç alacağım. Şimdi Roblox'umu oynayacağım tabletimden. Oynarsın oyna. Of, ben de oynayacağım ama seninle aynı oyuna girmeyeceğim. Girmezsen girme be, bana ne? Kendi yatağına otursana. Ya burası daha rahat. Allah Allah. Neyse çocuklar, beğenmiyorsunuz. Aa Zeynep'ciğim, senin arkadaşların gelecekmiş. Tamam anne. Benim arkadaşlarım gelecek mi anne? Yok oğlum, seninkiler gelmeyecek. Yok ya. Bağırmak yasak. Kendisi de bağırıyor. Yani bu sefer yo ben seninle aynı fikir. Bağırabilir o annem. Kuralları o koydu. Babam koymadı herhalde. Ben babam koydu diye bir şey dedim hiç hatırlamıyorum. Neyse ben aşağı gidiyorum. Uf. Dın dın. Zeynep arkadaşların geldi, seni bekliyorlar. Zeynep çık karşımıza. Bunlar da her gün aynı şeyi söylüyorlar ya. Çocuğum teker teker gelmeyi bilmiyor musunuz siz? <sighs> Geldim geldim. Of, ne yaptı canım arkadaşlarım? Hadi birlikte oyun oynayalım. Salıncak. Ya her gün onu oynuyoruz. Ya ne yapalım ya? Başka bahçenizde başka şey yok mu? Trambolinde çok sıkıcı. Trambolinde en çok zıplayan kazansın o zaman. Alır. Bir numara benim, iki numara benim, üç numara, dört numara, beş numara. Bir numara. Bir numara trambolinde zıplayabilir. Bir numaralar her zaman kazanır. Yo, iki numaralar her zaman kazanır. Göreceğiz. Görüşeceğiz. Bir, iki, üç. Ya üç oldu ya. İki oldu canım. Uf, tamam. Ay üç oldu. Pardon ya, üç olmuş evet. Üç sırada benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 10. Of, 16 ya. Of, tam 17'ye geliyordu. 17 canım. Evet 17. Of, ben kaybettim de. Neyse. Sıra bende. Hemen sallanıyorum. Hepinizden fazla sallanacağım. Ona 17'yi geçmen imkansız. Yok işte büyük bir kere. 17'yi geçmem hiç de imkansız değil. 20'ye kadar zıplayabilirim. 1, 2, 3, 4.
Ya 5 oldu. Hani 20'den fazla veya 20'ye kadar zıplayabilirdin. Yalancı, yalancı. Aa, sus be. Ne bağırıyor be bu? Sıra bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Of ya, 7. Kendinden emin olursan böyle olur. Of, kızlar kavga etmesenize ya. Ne kavga ediyorsunuz? Bakın ben şimdi hepinizi geçeceğim, kuduracaksınız. 17'ye geçmeden imkansız da neyse. Değil canım benim. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17. Of, benimle aynı skora geldi resmen, 17. <laughs> Bu durumda kazanan beraberlik. Keşke 16'da dursaydın. Neyse, şimdi sıra. Bir numara benim. Ya benim. Uf, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara. Of, yanlışlıkla evinize girdim. <laughs> Tamam, numaralar hazırlanın. Dur, 1 numara benim, 2 numara benim, 3 numara benim, 4 numara benim, 5 numara benim. Şimdi arkadaşlar siz 1, 2, 3 başla dediğimde ben salıncakta sallanacağım. 1, 2, 3. Başla. Arkadaşlar çok korkuyorum. İpi sımsıkı bağlayan birisi var mı? Ben bağlarım. Sımsıkı bağladım, düşmezsin. Sana güvenmiyorum İncen. İpi bağladım. O yüzden inemezsin. Aa, inemiyorum. Evet, bağlamışsın. Aa, çok korkuyorum, durdurun. Hayır, durdurmak yok. Kimse durdurmayacak. Aa, çok güzeldi ama korkunçtu. Geç arkaya. Tamam be, geçtik. İpi bağlayacak biri var mı? Bağladım, sımsıkı bağladım, hadi geç. Tamam. Aa, kafama geliyor ya. Aa, imdat, durdurun. Hayır, kimse durduramaz. Bu bir oyun. Hadi ya, biraz ileri gelin. Hadi. Tamam. Sıra bende. İpi bağla. Tamam, bağlıyorum. Bağladım. Tamam. Şimdi sallanıyorum. Aa, çok korkuyorum. Ya sallanamadım bir daha. Tamam. Dur. Of, sallanamadım. Yuhu, çok eğlendim. Hiç korkunç değildi. Aynen aynen, çok korkunçtu. O kadar korktum ki. Of. Bu kızla işim var. Neyse. Hadi sallan ya, uzatma.
İpi bağlar mısın? Bağlarım tabii. Sımsıkı bağlayamadım ama bağladım. Of arkadaşlar ya. Bu ip bağlamayı bilmiyor. Bari siz bağlayın. Aa, tamam tamam bağlarım ben. Bağladım. Uf yuh. Salıncaktan bile korkarsın sen. İp bağlamayı bilmiyorsun. Üst giymeyi bilmiyorsun. Ayakkabı giymeyi bilmiyorsun. Kızım sen saç toplamayı bile bilmiyorsun ya. Of neyse. Salıncaktan korkarsan, düşersen şaşırmam. Neyse. Hadi sallanıyorum. Aa, çok korkuyorum. Sana ne demeliler? Sus, şimdi buradan inip seni döveceğim. Seninle bir daha arkadaşlık kurmayacağım. Kavga edince gruptan atarım. Havalara bak. Sıra bende. Binemiyorum. Biri beni bindirebilir mi? Zaten sen hiçbir şeye beceremiyorsun. Hiç. Evet artık sen de bizim gibi büyük bir kız ol. Hiçbir şey bilmiyorsun. Kur'an okumayı bilmiyorsun. Elif Ba'yı bilmiyorsun. Evet ya, bir şey bilmiyorsun. Bu gidişle seni gruptan atacağım. Başarılarla beni test edemezsiniz. Lütfen beni bindirin. Ya arkadan bineceksin. Ne yanlış biliyorsun? Of hadi gel. Bir daha sakın öyle bilmezlik yapma. Allah Allah. Neyse hadi ipi bağlayın. Of bağladım bağladım hadi sallan. Yuhu çok eğlendim. Daha sen sallanmayı bilmiyorsun. Ama sallayamıyorum ya. Lütfen yardım edeyim. Ya zaten sallanmayı bilmiyorsun. Abi hiçbir şey bilmiyorsun. Neyse sallıyorum. Ya ne yapıyorsun? Kafama geldi. Bana ne? Ben çok eğlendim. Hiç de korkmadım. Hepimizden büyüksün. Nasıl hiçbir şey bilmeyebilirsin? Size ne ya? Siz 8 yaşındasınız. Ben 9 yaşındayım diye kıskandınız herhalde beni. Yaşla kıskanılmak diye bir şey yok. Var. Yok. Sana göre. O da bana göre canım. Tamam. Bir ipi bağlasın. Hepiniz ipi bağlayın diyorsunuz. Çünkü canım benim salıncak derken ip bağlamak zor ya. Siz bana ama ben de salıncaktayken ipi bağlayamadım. Of kurmayın. Şununla arkadaşlar konuşmayın. Hadi canım bağladım. Hadi sallan. Yaho! Bir daha ya hiç güzel sallanamadın. Vallahi başkan istifa etsin diye şey derim. Allah Allah. Çok kötü sallanıyorsun. Artık ben seninle de arkadaşlık kurmak istemiyorum. Ne ya kötü sallanamaz mıyım? Lali lali li. Tamam sallandım sallandım. Sıra bende. Tamam bağlayacağım ipi hadi.
Tamam. Şunlara bak ya. Ne güzel eğleniyorlar. Benim agalar gelseydi onlarla da böyle eğlenirdim. Of ya. Hiç kimse beni sevmiyor, umursamıyor. Annem bile benden nefret ediyor. Bana bağırıyor. Of, babam bile benden nefret ediyor. Yeter artık ya. Bu evrende yaşamak daha fazla istemiyorum. <laughs> Yeter artık. Herkes beni zor buluyor. Karnım da doymadı zaten. Ama buzdolaptan bir şey alsam annem beni net evden ve okuldan aldırır. Bir de beni sokağa atar. Televizyondan bir şeyler de izlememe izin vermiyorlar zaten. Günde sadece bir saat veya bir saniye. Bir saniyede daha televizyon açmadan bir saniye dolar. Ben bir kere öyle bir olay yaşamıştım. Zeynep yaşamamıştı ama. Hiçbir zaman yaşamamıştı. <laughs> Yeter artık ya, bu zorbalıklara dayanamıyorum. <laughs> Daha buraya yatacağım ki üstüm görünmesin. Yatağımı topladım zannedilsin. <laughs> Ya of, Ali nerede ya? Of, Ali nerede? Ali hemen buraya gel. Ne var? Sen de bizimle oynamak zorundasın. Oynamayacağım. Ama Ali çok eğlenceli bir oyun. Hayır ya, oynamayacağım. Herkes beni zorbalıyor artık, bunlara dayanamıyorum. Ali'nin agalarını arayayım kızlar, geliyorum. Biz de o zaman. Yeter artık, yeter artık. Zeynep olmasaydı seni istediğimiz gibi gruptan atabilir veya seni azarlayabilirdik, zorbalayabilirdik. Of, siz de bir şey bilmiyorsunuz ki. Yo, biz biliyoruz. Neyse. Yeter artık. Biz her şeyi biliyoruz. Sen daha terlik giymesini bilmiyorsun. Hayır biliyorum, ayaklarımızı oraya koyuyoruz. Üstüne sonra terliğimiz oluyor. Sen hem ayakkabını annem bağlamış. Evet, ne var? Bir kere yanlış giymesen. Kızım ya, onun giymesini biliyorum. Bağcık bağlamayı da bilmiyorum ama. Oh, hiçbir şey bilmiyorsun sen ya. Ay, Zeynep olmasaydı sana gününü gösterirdim. Alo. Nerede bu Ali'nin bilgisayarı? Nerede bu Ali'nin bilgisayarı? Ha, tamam burada. Agaları arayayım. Alo. Alo Zeynep. Seni Ali zannettim, açtım. Üç kişi açmamış. Tamam, ararım ben şimdi onları. Ne vardı? Ali nerede? Ali ağlıyor. Neden ağlıyor lan? Ya of. Şimdi <laughs> komiklik zamanı değil şimdi. Hemen buraya gelmeniz lazım. Ali ile sizin oynamanız lazım. Ali öyle istiyor. Tamam, bekle geliyorum. Of, yüzüme kapattı ya. Of. Neyse.
Bakla geliyorum. Neymiş bu ya? Tamam bekliyorum canım benim. Burada sabit kalayım. Hiç hareket etmeden bekleyeyim. Allah Allah. Den den. Aha zil geldi. Herhalde geldiler. Hı, kim geldi? Agaların geldi. Aa gerçekten mi? Ya ben de ağlamıyordum ya. Çok sevinmiştim. Biliyor musunuz artık bahçe bizim. İçeride oynayacaktınız odada mesela. Hayır ya, biz de bahçede oyunumuzu oynayacağız. Birlikte kutu kutu pense, elma yerse, arkadaşım Zeynep, Elif arkasını derse diye bir oyun kurduk. Onu oynayacağız. Biz daha oyunu bile bilmiyoruz ki. Aa, hayır ya, biz odada oynamayız. Allah Allah. Of. Tamam tamam, geçeriz odaya. Harçlığımın yarısını veririm. Hepsini. Of hayır ya. Tamam biz odada oynarız. Gelin beyler. Aa. Kanka ne yapıyorsun? Ne pardon kanka. Evde 10 kola, 10 büyük pasta, 10 hamburger, 10 pizza yedim de. Oğlum sen camış gibi olmuşsundur ya. Zaten kilo almaya başlamışsın. Ne diyorsun lan sen? Neyse neyse hadi gelin. Odamda oyun oynayalım. Barbie oyunları. Ah ah ah. Hiç araba oyunu bizim değil, erkek oyunu. Barbie oynayalım. Barbie evi. Dalga geçiyorlar resmen ya. Aha! Kendim ayol ayol. O sesleri bile geliyor. Neyse kızlar hadi sarılalım. Barbie, Barbie seni çok seviyorum. Barbie, Barbie'ye, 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 Barbie'ye. Kanka, kızların oyunu cidden çok eğlenceliymiş lan. Artık araba yerine, büyük oyunlar yerine, karizmatik oyunlar yerine Barbie mi oynasak? Ah ah ah. Pardon biraz fazla güldüm. <laughs> Çok komiksin kanka ya. Yok. Barbie oyunu oynamayız. Artık karizmatik oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldim. Birazcık erkek sesliğini fazla abartılı yaptım, özür dilerim. Oh oh oh. Vay. Gibi o sesleri fazla abartılı sayabilirsiniz. Erkek sesi yapmam gerekti. Ben de gerekeni yaptım. Umarım sevmişsinizdir. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Abone olmayana bu gelip evine 10 kolon pizza koyuyormuş, haberiniz olsun. O yüzden abone olun. Oğlum zaten onları yemek için abone olacaklar. Aa doğru ya. Neyse siz yine de abone olun. Bay bay.